Günaydın. Günaydın. Aa! Yüzüm çok renksiz geldi bu arada. O yüzden bu pembe kalemimden süreceğim bir tane kurtarıcım. Şimdi şöyle yaptım, daha mantıklı oldu. İçime uzun giydim. Bu uzun pamuklu üstü. Altında zaten mavi tayt var. Üstüme de daha kışlıkları tabii çıkarmadığım için bu poları onların arasından buldum dolapta. Şimdilik şöyle bir geçiş yapacağım. Terleyene kadar bu duracak üstümde. Sonra çıkartırım diye düşündüm. Kışın spor kombini yapmak gerçekten böyle köpek gezdirenlerin <laughs> anlamsız kombinleri gibi oluyor. Çetem ve ben aşağı iniyoruz. Gel kız. Burada yeni aldığım şeyler var. Yıkanmak için aşağıda şey bekliyorlar. Burada sıra bekliyorlar. Önce sıra numarası alıyorlar. <laughs> Ondan sonra kabul edilirlerse aşağı iniyorlar. Bu sabah kahve köşesinin tam karşısındaki dolaptayız. Çünkü kahve yapmayacağım. Kahve içmediğim günler spora giderken genelde geçtiğimiz aylarda falan böyle hep kahveyle başlardım ama sütlü kahveyle. Çünkü sabah hem sade kahve bana sert geliyor hem de yapılan araştırmalarda sanki midedeki asit düzeyine karşı farklı etkileri varmış, bilmiyorum. Araştıralım hep beraber ve bilgilenelim.
Neyse, kahve zaten içmek istemediğim için sütlü bu sabah şöyle bunlardan alıyorum kendime toplu. Kakaolu fındık sütü aslında bu. Kakaolu fındık sütü. Bizim kakaolu sütün bitkisel versiyonu gibi düşünün. Güzel oluyor. Hem enerji veriyor hem böyle bir şey içmiş oluyorsunuz. Hem de spor öncesi böyle tatlı bir şey oluyor. Motivasyon oluyor. Ya bir saat tenis yapacağım amma abarttım. Bugün çünkü fitness tenis yok. Sadece tenis var ama çok özledim. Dönmek istiyorum. Çünkü böyle kendi aramızda işte maçlar falan yapıyor kızlar buluşup. Ben o kadar hamladım ki yapamıyorum. O yüzden gidip böyle bir raketimi elime alayım. Özledim. Bani bu sabah spor planı yok mu? Bani sporunu az önce yatak başlığında yaptığı için şu an dinleniyor. Günaydın. Günaydın benim keduşlarıma. Ama benim keduşlarım var ya. Bir sürü keduşum var. Allah'ım ben nasıl şanslıyım. Nasıl şanslıyım. Hayvanları ve çocukları severken o incelen ses bence çok tatlı. Günaydın. Günaydın. Burada mı yattınız? Yakışıklım. Yakışıklım benim. Hadi gel mama verelim. Bitirmemişsiniz akşamda. Aa. Günaydın doğmuşum. Hazır yemeğin gel. Aman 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 kim geliyor? Günaydın. Pamuşum uyanmış ya. Bu benden rüşvet almadan bırakmaz beni. Seni yerim. Burada atıştırmalık tutuyorum ona vermek için. Al bir tanem. Pamuşum al. Al kibarım. Oh benim güzelim. Afiyet olsun bir tanem. Sırtın kirlenmiş aşkım. Görüşürüz. Günaydın. Ders bitti. Çok özlemişim. Gerçekten iyi ki harekete geçmişim. Harekete geçtikçe geçesiniz geliyor. Spor için konuşayım ya da başka şeyler için. Ve durdukça da durasınız geliyor. Durdukça sadece düşünüyorsunuz. Yarın sabah da fitness'a başlıyorum ve spor hayatım böyle birkaç aylık aradan sonra diyeyim, ara ara geldim de düzenli olarak devam ediyor. Çünkü beni çok mutlu ediyor. Partnerim çok iyiydi ya, ekip çok iyiydi zaten genel olarak. O yüzden çok keyifli geçti. Acayip mutlu oldum yani. Şu an ne salgılıyorduk? Mutluluk hormonu salgılıyorum gerçekten spor yapınca. Çok terledim sadece ve bu şekilde oynadım. İnanır mısınız? Herkes şaşırdı ama hastalıktan çıktığım için bir hastalık korkusu oldu. Neyse böyle yani. Harekete geçin. O işareti bekliyorsan şu an harekete geç.
Motivasyon konuşmacıları gibi oldu Amerika'da var ya özellikle. Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun. Rica ederim. Afiyet olsun.
Ben geldim. Duş almayacağım ama saçımı şekillendirip dışarı çıkacağım hemen. Çünkü biliyorsunuz bir senedir hayvansever komşularım oldu. Yani böyle kafa dengi komşularım oldu daha doğrusu. Beraber gidiyoruz geliyoruz, böyle sürekli kedi köpek muhabbeti yapıyoruz. Onların kapıda büyüyen bir yavru vardı. Kısırlaşmayan bir o kalmıştı. Onu şimdi beraber veterinere götüreceğiz inşallah, kısırlaştıracağız. Ama ondan önce hem ağzıma bir şeyler atacağım hem de dediğim gibi bir kendimi şekle sokacağım. Çünkü böyle görünüyorum. Kutu tam geldim tenisten ve kargo ile beraber girdik. Geçen videoda bahsettiğim hani böyle airfryer falan aldım. Cosoria markasını aldım. Ama kutuyu tabii açamayacağım şu an çünkü hemen hazırlanmam lazım. Fakat gelince, yani bu sizin için birkaç dakika sonra olacak. Açacağım ve patates yapacağım <laughs> özellikle o içimde kaldığı için. Tasarım ödülü almış. Vallahi açacağız, bakacağız bakalım ne olduğuna. Şöyle kutuyu hemen açmak istiyorum ama kenara koyacağım ve karnımı doyurup üstümü değiştirip dışarı çıkacağım. Gelince görüşmek üzere. Hemen bir şey yemem lazım. Gerçek bir gümrük memuru ya. Çok ciddi bakıyorsun. Geçti mi gümrükten? Kendime şöyle çok hızlı bir kahvaltı hazırladım. Hiçbir şey ısırmadan, ısıtmadan, pişirmeden. Şöyle sütlü biber denir bilir misiniz? Bizim de yöresel şeylerimizden biridir. Böyle. Bu da aslında donmuş bir ekmekti. Donmuş reyonunda satılıyor ama ben aradığım ekmeği bulamadığım için aldım ve direkt kendi dolabıma koydum. Siyez ekmeğiymiş. Güzel vallahi, fena değil, sevdim. Ama diğer ekmek gelse tabii ki daha mutlu olacağım. Fileden siyez ekmek alıyorum ben o taze fırınından. Hemen ayakta şunları yiyeceğim. Bu arada <laughs> şurada da peynir helvam var. Ben peynir helvasını bayağı seviyorum ama bazısı mesela üstü kızarmış olanı seviyor ama benim favorim bu. Ben bunu dolaba koyuyorum ve zaten evde sadece ben yediğim için mesela açıyorum ya kapağını. Açıyorum, alıyorum buraya. İki çatal alıyorum, sonra dolaba geri koyuyorum. Böyle bu benim mutluluk kabım gibi bir şey. Çok hoşuma gidiyor. Birkaç yer önerildi bu arada Tekirdağ'da. Onları da deneyeceğim ama önerilir. Severim yani. Sever misiniz bilmiyorum ama. Yazın dondurmayla falan çok iyi gidiyor. Yücemlerin mesela işte Yücem'in eşinin artık <laughs> nişanlısı diyecektim. Ailesi ilk geleceği zaman işte kendi aramızda konuşuyoruz. İşte annesi babası gelecek. İşte yemekte ne ikram edelim falan. Annem işte tatlı söylüyor, şu mu olsun bu mu olsun. Ben de dedim ki ya yöresel bir şey olsun, peynir helvası. Peynir helvası ya dondurma ikram edelim dedim yemek sonrası. Babam bu fikre bayıldı. <laughs> Zaten babam şeydir böyle hani lokaline aşırı bağlıdır. Gerçek bir şeydir, Trakya milliyetçisi.
Ondan sonra aa evet falan böyle annem çok beğenmedi bu fikri. Çünkü aklında tamamen başka bir şey varmış. Neyse sonra hem onun dediği olmuştu hem peynir helvası. Sonra çok beğendi Cem'in eşinin ailesi. Hatta geçen giderken hediye falan götürmüşler. Bu da böyle bir anımızdır yani. Trakyalıysanız böyle bir tatlı menüsü önerisi olsun. Hem kolay oluyor hem hafif oluyor. İçine dondurma falan koyup böyle ya da üstüne servis etmek için. Geldim size 2 saniye geçti ama <laughs> bana 2 saat geçti. 2,5 saat geçti hatta. Götürdük, yavru kediler vardı. Onlar böyle pireli falan tahminimizden. Bir de ben daha küçük sanıyorlardım ama halbuki anneleri emzirmediği için küçük kalmışlar. Onları inşallah sahiplendirebilmek istiyorum. Şimdi böyle tedavileri başladı. İğnelerini oldular, getirdiler. Kısırlaştıracağımız kediyi de bıraktık. Böyle güzel bir şey oldu. Böyle hayvansever başka teyzeler de vardı. Böyle biz veterinerde hepimiz oturuyoruz. Herkes onlar da sokaktaki kedilerini getirmişler. Baktıkları 4 tane kediyi. Birinin dişlerine baktırıyorlar, birinin şeyi. O sırada işte komşuları arıyor. Kedilerin hepsinin ismi var falan diyor ki ha İsmet iyiymiş falan diyor. Böyle o kadar tatlı böyle hep şey diyorum ya hani veterinerler gerçekten böyle çok iyi insanlardan oluşuyor. Hani gittiğiniz özellikle sokak hayvanlarını getiren insanlarla o ortamı çok seviyorum. Biliyorum ki herkes aşırı böyle güzel bir kalbe sahip. Ne dedim? Videoyu kapatmadan önce bir kutu gösterdim. Evet, ben de aldım. Sonunda ben de aldım. Artık benim de var. Çok iki gruba ayrılıyor alanlar, kullananlar bunu. Kimi diyor ki almasam da olurmuş. Kimi diyor ki elim ayağım. Ben de genelde böyle işte bir iki kişi yaşayanlar, tek yaşayanlara güvenerek, onların yorumlarını dinleyerek. Bir de fritözde yapılan şeyler, mesela paket falafel atıyorum ya da işte patates, arkasına şey yazar. İşte fritözde şu kadar şu kadar dakika. Ben fritöz kullanmıyorum öyle yağlı yağlı. Tencerede de tavada da aynı şekilde kızartma yapmıyorum. O yüzden bununla fırında ya da mikrodalgada yaptığımdan ne kadar farklı olur diyerek 3.8 litrelik bir sıcak hava fritözü yani Airfryer aldım. Cosoria markasının aldım. Geçen videoda marka söylemiş miydim hatırlamıyorum. Şu anda böyle güzel bir indirimde. Muhtemelen ben bu videoyu paylaştığımda da indirimde olacak. Neden bunu seçtim derseniz biliyorum birçok markanın var. Bu marka bana daha birkaç sene önce söylediğimde önerilmişti. Bir iki kişi yazmıştı. Ben de hiç bilmediğim için ilginç geldi. Neyse baktığım fiyatlar arasında açıkçası en uygun fiyatlı Airfryer buydu. Kullananlar memnun ve bu benim aldığım tasarım ödülü almış. <laughs> O yüzden de açıkçası aldım çünkü çok şık duruyor. Ben böyle tezgahımda duran şeye dikkat ederim. Hani böyle bir içimi açması lazım. Yani herkes böyle olmayabilir. Şimdi beraber şu kutuyu bir açalım. Evet. Bir de yogaya gideceğim. Saat kaç ya? Elektrik de yok evde şu an. Elektriği onarıyorlarmış. Yogaya da az kalmış. Ay evet, çok heyecanlıyım. Ha ne diyordum? Amazon satıyor diyordum bunu. Garantisini de yine aynı şekilde Amazon sağlıyormuş. Ben de izlediğim videolardan ve okuduğum yorumlardan aldığım bilgileri aktarıyorum şu an.
Şimdi tasarım ödülü aldı deyince merak ettiniz değil mi? Bu içi. İçinden böyle bir şey çıktı. Aa, çok özenli. Şöyle. Anladığım kadarıyla bunun içinde yemek tarifleri var. Türkçe kullanım kılavuzu var. Ve bu da başlangıç kılavuzu. Yemek tarifi yokmuş. Niye yemek tarifi versin ki zaten? Ne saçma. Evet. Gelini öpebiliriz. Nasıl? Güzel değil mi? Şöyle yakından göstereceğim. Böyle gri bir rengi var. Şu tutacağın üstü kırmızı. Benim detaycılık. Burada markası yazıyor. Bir de şöyle üstünü göstereceğim. Tuşları burada. Tabii üzerinde bir streç var. Onu çıkaracağım. Böyle bir alet. 3,5-3,8 litre olduğu için çok büyük değil. Çok fazla yer kaplamayacak. Şimdi buna tezgahta güzel bir yer bulmam lazım. Eşya azaltacağım dediğim videonun hemen ardından tezgahın üzerine yeni bir alet aldım. Hayatta böyle tutarlı olacaksınız. Açıyorum. Beraber açıyoruz. Uf. Şöyle bir içine bakalım. Koyabileceğim en mantıklı köşe burası. Çünkü burada zaten tost makinesi var. Bunu bu ara kullanmıyorum. Hem çekmeceye koyup çıkarmak için daha mantıklı bu. Evet. Hayırlı olsun. Tezgah koyu renk olduğu için böyle koyu koyu birbirleri bence uydular. Mesela beyaz olsa tezgahta böyle çok varmış gibi olacaktı. Varlığını çok belli edecekti. <laughs> Nasıl tasarım ödülü? Şimdi kullanma kılavuzunu okudum. Burası boy olarak böyle yani yükseklikten kurtarıyor. Önden de aynı şekilde kurtarıyor. Çünkü çok yakın olmaması gerekiyormuş böyle kapalı bir yerde. Havayla çalıştığın için yani hava alacak diye. Bu arada elektrik kesikti. Gittim o yüzden üstümü değiştirdim. İşte yogaya hazırlandım. Yogaya gideceğim. Bu süreçte de elektriğin gelmesini bekledim. Çünkü ön ısıtma yapacağım. Ön ısıtmada kokunun gittiği söyleniyor. Bu kendi kokuları oluyormuş ya. Şu ikisini makineye giriyor yazmış ikisi de. Ben elde yıkadım hemen daha pratik olsun diye. Şimdi yerleştireceğim. <laughs> Ve Can geçen gün şey diyor. Sen böyle şeyleri tek başına kurmayı hiç sevmezsin. Ben yokken gittiğimde ne yapıyorsun diyor. Dedim kuruyorum. Bu kedi tuvaleti aynı şekilde, onu da bir videoda kurmuştuk. Şimdi bunu yerleştiriyorum. Ama tabii elektrik olmadığı için pişirmeye vaktim kalmadı. Yoga sonrası yemek yapacağız gibi duruyor. Şimdi çok güzel anlatıyor bu arada.
Evet. Şimdi ön ısıtma yapıyormuşum. 4 dakika sonra bip sesi çıkaracakmış. Şimdi bu süreci tamamlayayım. Gelince de direkt yemek yaparız. Patates yapacağım ama. Çünkü arada mesela şey oluyordu. Fritözle alakalı şu ana kadar mesela işte markalarla alakalı şey gelmişti. İşte şu markayla çalışmak ister misin Ecem, bu markayla? Şey diyordum. Markayı deneyimlemedim ama patatesi nasıl yapıyor <laughs> önemli olan o. Sanki gerçekten her gün patates yiyormuşum gibi. Ama tatlı patatesim var. İnşallah onu bunda yapacağım. Ona kısmetmiş. Ay heyecanlıyım vallahi ya. Evet, şimdi çıkardım. 4 dakika soğuttum. Tekrar takıyorum. Pastırma yani bacon'ı seçiyoruz. 8 dakika görüntülüyor. Bunu 5 dakika olarak değiştirin diyor. 5 dakikaya değiştirdim ve tekrar başlatıyorum. Buradaymış. Şimdi diyor ki çıkarın ve bu kez sepeti 10-30 dakika tamamen soğumaya bırakın. Onu soğumaya bırakıyorum. Bunun fişini çekiyorum ve hazırlandım zaten, yogaya gidiyorum. Gelince bunda ilk pişirmemizi yapacağız kısmetse. Şimdi haydi yogaya. Şu matın da sığdığı bir çanta bulamadım kendime. Şöyle alacağım şimdilik.
Aydınlatıyor yani.
<laughs> Bayağı aydınlandık.
Aynen. Çekim yapmak isteyen 10 dakikamız var. Çekebilecekler. Bedenin içindeki en yoğun nefes al. Al nefes. Sol omzundan arkaya doğru dön. Kolun bırakışı hisset ve arka hattı hisset. Omuzlarını hafifçe kulaklarından uzaklaştır.
Evet. Çok acıktım yani söyleyemedim. Gerçekten karnım şu an çok aç. Şimdi koku falan gelmiyor. Herhangi bir koku almadım. Zaten 30 dakika falan da ben çıktım yani soğuyana kadar. Usulüne göre yaptım her şeyi. Şimdi diyor ki fritözü yiyecek yerleştirmeden önce ön ısıtma yapmanızı tavsiye ederiz diyor. Bastım. Tuşları çok güzel bu arada. Şuna basmamı öneriyor. Ve böyle ön ısıtma yapacak. Ben de bu ön ısıtma sırasında ne atayım ona bakayım bir. Ne yiyeceğim? Çok açım ama önce patates. Bununla başlayacağım. Bayağıdır patates almıyordum. Fırında istediğim gibi olmuyor diye. Bu da artık son böyle pişirmediğim kalmış bir köşede. Bunu bir de en son metrodan şunu almıştım. Bu spring roll'ları ben çok seviyorum. Böyle içi sebzeli oluyor biliyorsunuz, işte Çin böreği, sebzeli Çin böreği diye geçiyor. Ama tabii fritözde güzel olur en son diye. Ben bunu buzlukta 2 aydır tutuyorum. Şimdi bunu da deneyeceğim. Şuraya çıkarayım erimeden.
Isındı. Ya Allah, bismillah diyerek hepsini birden koyuyorum. Allah. Şöyle yerleştirdim. Çin böreğiyle patates ilk defa aynı yerde. Fries'ı seçiyorum. Bugün kendime çok kızdım. Çünkü sabah giderken tenise yanıma su almayı unutmuşum. Ve tabii ki o zaman su içemedim. Güne de su içerek başlamadığım için sonra işte kahve falan derken su içmeye bugün bir bardak su içmedim. Gerçekten. En son yogada böyle aşağı bakan köpek falan yaparken midem bulandı. Sebebi de tamamen su içmemiş olmam. Yani kendimi çok iyi tanıyorum. Bu da herkese bir su hatırlatması olsun. Bana da yarın sabah spora giderken hatta şimdiden hazırlayayım. Zaten yıkamıştım burada suluğumu. Şimdi ötüyor çünkü patateste shake modu var ve patatese bastığınızda direkt belli bir dakikadan sonra çalkalayın diye öttü. Şimdi çıkardım. Daha iyi pişsin diyeymiş. Tekrar takıyorum. 9 dakika daha gözüküyor. Beni izleyen kedilere selam yolluyorum de. Şimdi 5 dakikası daha vardı ama açtım ve bir tane patates tattım. Pişmiş. Ben içine az koyduğum için börekler de piştiği için 5 dakika kala açıyorum. Zaten açınca duruyor. Var ya, patates mükemmel olmuş. Eyvah eyvah. Şu patatesle yaptım, bunu dolaba koymayı unutmuşum. Şöyle göstereyim. Börekler tabii biraz kızarmış. Patatesin çıtırlıklarını dökerken fark ettiniz mi? Bilmiyorum. Patates yiyorum. Ketçapsız patates olmaz. Hatta bazen sadece sos yemek için patates yemek istediğimi düşünebiliyorum. Ay dur kızım. Ya Bunny ya. Senlik bir şey yok ki. Meraklı. Bir de şu çim böreğini yiyeceğim ama içi çok sıcak olacak muhtemelen çünkü içinde sebze var. Bir patates ve börekle değerlendirebilir miyim bilmiyorum ama benim zaten alma amacım patatesti. Ben bayağı beğendim performansını. Artık böyle her türlü patatesi deneyeceğim muhtemelen içinde. Tek kişi için ya da bir iki kişi için gerçekten idealmiş. Daha büyük bir şeye gerek yokmuş hem yer kaplama açısından da. Çok estetik duruyor bu arada bence tezgahta. Bilmiyorum nasıl, beğendiniz mi? Aşağı aldığım ürünün tam şeyini koyarım. Amazon'dan aldım ben. Hem en uygun oradaydı hem de dediğim gibi Amazon sigortalı alıyormuşuz marka Türkiye'de olmadığı için. Herhangi bir sorun da yaşayan olmamış, yorumları okudum.
Niye daha önce almadım diyeceğim gibi duruyor. Ben yiye yiye gidiyorum. Günü burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Herkese görüşürüz.